Bağışıklık sistemimiz düştüyse hastalanmak kaçınılmazdır. Toplumsal olarak bireysel bağışıklık sistemimiz düştüğünde de toplumsal çöküş kaçınılmazdır. Dolayısıyla yeni bir Nuh tufanı da adeta kaçınılmazdır bu anlamda. Bugün toplumsal olarak neler yapabiliriz, bireysel olarak neler yapabiliriz, nasıl dönüşebiliriz ki şu an izlediğimiz manzaralar hoşumuza gitmiyorsa, hayat içinde yaşadığımız deneyimlerin bizi nefrete, kötü söyleme, teodise problemi denilen kötülük problemine götürdüğü ve savurduğu yerleri görüyorsak, eğer bir an düşünüp yeni ve en son ne yapabilirim ki ben bu dönüşümü e, katalizör olarak kendi hayatıma entegre edip toplumsal olarak da bambaşka e, görüntüler izleyebilirim noktasında gelebiliriz. İşte burada Kur'an'da bize verilen e, çok önemli üç adım var. Bir tanesi oruç diye çevrilen savm kavramı, siyam. Diğeri e, salat, namaz ve zekat kavramları. Fakat bu üçü de e, İslami terminolojinin yine kopyala yapıştır denen taklidi bir usulle devam etmesi sebebiyle artık ritüellere dönüştürülmüş, kutsallaştırılmış ve içi boşaltılmış anlamlar olarak artık yeni nesillere bugün çoğu kişinin farklı inançlara savrulduğu noktaları yakalayamıyor şeklinde okunuyor açıkçası. Elbette yakalayanlar var. Ancak bugün Ramazan ayındaki tablolara bakıldığında dünyadaki iki milyar insanın oruç kavramını yalnızca yeme içmeyi bırakmak olarak algılıyor olması zaten büyük bir sorunsal olarak ortaya çıkmaktadır. Savm kavramı Meryem ve Zekeriya ayetlerinde olduğu gibi geri çekilme, kendini tutma, kendine bile sınır koymak anlamına gelir. Bu çok önemli bir bilişsel, bu çok önemli bir kuantum gözlemci, bu çok önemli bir nöro e, bilimde yeri olan gelişimlere işaret etmektedir Kur'an'daki bu açılımlar. Çünkü savm kavramıyla sizler bir şeyi yapmaya kudretiniz yetse de yapmamayı seçerek bu özgürlüğü deneyimlemektesiniz. Ancak bugün modern toplumda bir kötülük ya da bir adet hata olmasına rağmen devam ettirildiğinde ne var canım, toplumun şimdiki e, durumları, pardon mesaj geldi.
Şimdiki durumu bunu e, gerektiriyor ve bu durum neden günah olsun ki, neden hata olsun ki diyerek hatalarımıza devam ettiğimiz ve artık Allah'ın hududullah ve gayretullah iki yeni kavramı açarak devam edelim. Sınırlarının yaklaşmayın diye ayette özellikle uyarılan sınırların aşıldığını görüyoruz. Çünkü toplumda bir hata meşrulaştırılmaya başlandığı anda o hatayı tekrarlamak üzerine gösterilen direnç, günah kavramı, hata kavramının hani Allah'ın günah ya da hataya olan bakışının sertliği değil, o hatayı yapmak artık utanmazlık noktasına, hayasızlık, yani yüzünüzün kızarmayacağı şekilde suç işleme noktasına vardığı zaman Allah'ın hududu aşılıyor. Siz kendi sınırınızı üstelik açmış oluyorsunuz. Ve böylelikle de gayretullah dediğimiz en son artık Allah'ın izin vermeyeceği bir noktaya ulaşıyor ki bunun sonunda da ruhsal vicdan dediğimiz bir ödeşme sistemi hayat gürül gürül aktığı için tüm nesiller üzerinde görünür olmaya başlıyor. Dolayısıyla bizler Kur'an'da eğer ahlakın toplumsal bir temellendirilmesi olabilirse, eğer ahlak bugün toplumsal anlamda bir yere, bir zemine oturtulabilecekse bunun ancak Allah'ın varlığıyla mümkün olduğunu görüyoruz. Yani Allah yoksa anlamlı bir yaşam, ahlaklı bir yaşam, hatada ısrar etme döngüleri ortadan kalkar. Çünkü insanın yaratılış fıtratı gereği insan Furkan denen kavramla doğruyu yanlıştan ayırt edebilme becerisiyle doğuyor ki bu minnacık çocuklarda yapılan testlerde bile ortada. Çocuklar iyiyi seçme eğiliminde olduklarını ortaya koyuyorlar. Nitekim zikir denen Allah'ı anmak, kitabı okumak, Allah'ı bilmek noktalarında varlık kendini onunla tanımlayıp farkı anladığı zaman kıyam ediyor ve Kur'an'da bahsedilen o insanlık aşamaları, o nefs mertebelerine doğru çıkışlar söz konusu olabiliyor. Bugün Allah yoksa eğer nihilist bir kaba maddenin dünyada yer alıp amaçsız bir evrenin oradan oraya savrulduğumuz başıboş bir sistemin olduğunu düşündüğümüz zaman bugün elbette postmodern ve New Age inançlar çocukları deistik, ateistik ve oradan oraya savrulacakları eğilimlere götürür ki bunlar kötü değildir. Yani buradan geçerek hepimiz bir yolculukta olduğumuz için bakın bugün çoğu ateist e, şeydir yani geldikleri nokta Allah'ı kabul ederler çoğu astrofizikçi. Çünkü her şeyin teorisini mesela arar astrofizikçiler, bulamadıkları için kesinlikle Ee, derler ki ya evet hani böyle muazzam zeki bir yaratıcı olduğunu düşünüyoruz derler mesela, öyle kapatırlar. Ya da bugün çok bilinen ateistler, daha önceki videolarda örnek verdiğimiz kişiler en sonunda Allah inancına gelmişlerdir, olmalıdır bir mutlak demişlerdir. Ki bunun felsefesini yaparlar kitaplarında, mutlak felsefesini. Dolayısıyla yaşanmaya değer bir hayat ancak merakla, Sokrates'in dediği gibi kendimizi aşmakla, kendi sınırlarımızı fark etmekle mümkün olur ve bu Kur'an'da savm kavramına de, e, denk gelir. Ve bir bakarsınız e, sizin dilinizin savmı konuşmamak, susmak, mesela üç gün susmak olarak verilir. Sizin midenizin savmı yemek yememek, az yemek, aralıklı oruç tutmak, oruç tutmak olarak bahsedilir. Sizin düşüncenizin savmı kendinizi geri çekmek, o boş zihin, o hiç susmayan zihni ritüellerle, işte ibadetlerle o an susturabilmek ve kendinizdeki mesafeleri görebilmek anlamına gelir. Hiçbir şey boşu boşuna verilmemektedir Kur'an-ı Kerim'de. Dolayısıyla savm kavramı doğru anlaşıldığı zaman kişinin bugün nöropsikolojide ya da bilimde konuşulan o kognitif terapiler, işte bilişsel konuşma terapilerin hepsinin altyapısında bu iç negatif sürekli konuşan sesin durdurulması için kişinin kendi iç dinamikleriyle dışa değil içteki yapabilecekken yapmama, onu o kötü lafı söyleyecekken söylememe, o çirkin tartışmayı açacakken açmama gibi içsel varoluşundaki geri çekilmelerle, önce kendine sınır koymalarla daha sonra diğerlerine sınır koyabileceği harika bir tablo anlatılmaktadır. Ve savm kavramı eğer bir defa oturtulabilirse, yani kişi mesela Meryem suresinde Meryem savm adadı denir. Çünkü orada kendi seçimiyle, kendi üst bilinciyle toplumun o an yaşadığı şey sebebiyle doğumdan önce bir çok büyük bir baskı, iftira, yalanlar rüzgarından geçildiği için kendini toplumdan geri çekerek dinleyip bilincini susturup e, neler yaşandığını tam olarak anlayabilmesi için Allah'a bir savm adadığını söyler. Bakın çok ilginçtir burası. Yani kendisi bilinciyle geri çekilir, susar, olayları iyice idrak etmek ister. Çünkü eğer müdahale ederse yanlış olaylar silsilesini tetikleyebilir, bunu bilmektedir.
Bu adeta kuantumdaki gözlemci etkisi gibidir. Çünkü gözlemci kendisi olaylara dahil olduğunda dalga, dalga fonksiyonunda kalan yapıyı parçacığa dönüştürebilir ve bu parçacığa dönüştürme eğer yeterince bilinç yüklenemediyse kendisine konuları farklı algılayıp farklı davranabilme noktasına eriştirir. Mesela grup chatlerde işte gizlice mesajlaşıp birilerinin, bir grubun birisi hakkında iftiralar, yalanlar serisiyle bir yalan rüzgarı yaratıp o kişilerin farklı algılanmasını sağladığı hikayeleri bugün dünyanın dört bir tarafında görüyoruz. Dini anlamda görüyoruz, bilimde görüyoruz, siyasette görüyoruz. Dolayısıyla bunların o kadar kötü problemler, sonuçları oluşur ki, teodise problemi oluşturur ki bu kişiler intihar ederler bazen üzerlerindeki baskı sebebiyle. Bazen o kişiler öldürülürler yanlış tanıtıldığı için toplumda gibi böyle acayip kötülük sonuçlarına varır. Siz ne kadar iyi olduğunuzu düşünürseniz düşünün. Eğer yaptığınız hareketler silsilesi böyle feci sonuçlar doğuruyorsa dünyadaki teodise probleminin sınır ihlalleri, yani Allah'ın hududullah diye belirttiği sınırların ihlaliyle olduğunu görürüz, ortaya koyar. Ve gayretullah bir defa geçildiği zaman, yani sınırlar çiğnenip artık o sınırların yaklaşmayın diye uyarılan noktası geçildiği zaman da e, çok ciddi ödeşmeler, ruhsal vicdandaki ödeşmelerin hastalıklar, ciddi para kayıpları, akıl dengelerinin bozulması gibi e, konuların bir takım gruplar, yani bu birilerini dışlayan işte chatler gibi vesaire ya da bir ülkeyi işgal altına almaya çalışarak işte ona çeşitli zulümler yapan e, varlıkların o vitrinlerde çok harika durduğuna bakmayın. Çoğu çok yani nefes alamaz haldedir. Nasıl yaşadıklarını bilemezsiniz ruhsal vicdan ödeşmesi gereği. Hiç iyi değildir durumları. Dolayısıyla bizler bu videoyu toplayacak olursam eğer, bugün kendimize sınır çizerek önce toplumsal olarak görmek istediğimiz manzaraları ortak insanlık paydasında Allah'ın fıtratı, varlığı, Furkan'ı öne sürmesiyle, zikiri önermesiyle gösterdiği bir um, iyilik hareketini başlatmamız da mümkün olabilir. Çünkü namaz bile salat, yani savm sonrası savm bakışına gelindikten sonra yapılacak, eda edilecek bir salat ki daimi salattır bu. Çünkü davranışlara yansımıştır artık. Yani ibadetler şekilden çıkmıştır, hal olmuştur. Hal ile eda edilebilir bir hale gelmiştir ve o zaman salat, namaz daha doğru bir anlamda yapılır olur. Çünkü tavra yansıyabildiği için ve daha sonrasında zekat verebilmek zor gelmez. Çünkü sağ ona kendisine sınır çizebilen bir, bile, sınır çizebilen bir kişi namazını eda edebildiğinde, Allah'ı bilinçaltı ve üstü boyutlarda bildiğinde, kitabın zaten ona çoktan sınavının, en önemli sınavın sorularının baştan a priori e, tümden gelim yöntemiyle verildiğini anladığı zaman o sınavın sonuçlarını, sorularını bakar ve öylelikle e, sınava hazırlanır. Yani ne yapacağından emin bir biçimde yaşamaya başlar. O zaman zekat vermek de sorun olmaz. Toplumsal adaleti sağlamak da sorun olmaz. Bugün işte gruplarda chatleşip birilerinin nefret söylemiyle kötülük yaratacak söylemlerde bulunmak yerine e, farkları fark edip, farkı fark edip, yani kıyam ederek, uyanarak, uyanışa geçerek hepimiz bugün ben kötülük üretmek yerine, birilerini çekiştirmek yerine, bir ülkeyi işgal etmek yerine, yaptığım tüm hataları ben daha üstünüm diye iddia etmek yerine bugün nasıl kendi merkezimden kendime sınır koyabilirim Allah'ın varlığını bildiğim zaman ve nasıl kendime sınır koyduğumda toplumsal dönüşümün anında gerçekleştiğini görebilirim noktasına bize getiriyor. İşte böyle olunca da e, şu gerçekleşmiş oluyor. Bize yardımı dokunmayan zihniyetlerin sorunlu olduğunu anlıyoruz. Ve kendimize inanmaya başladığımızda bir bitkiyi böyle toprağa sermek gibi, işte o bitkinin yetişmesini, gelişmesini görmek gibi, değil mi? Tohumu e, önce uygun mevsimde ekmek, sonra düzenli sulamak, ona bakmak, daha sonra gerekirse budamak, başka bir ağaçla birleştirmek gibi tüm bakım ritüelleriyle o toprağımızı verimli kılacak kişilerin bizler olduğumuzu görüyoruz. Ve bir defa bağışıklık sistemimiz güçlendirilirse eğer hiçbir hastalığa yakalanmayacağımızı ve eğer tut ki hastalığa yakalanmışız, bunun hangi ilaçla iyileşeceğini çok net anlayabiliriz. Böylelikle bu videoyu kapatırken kozmik kuantum insan, vazgeçmek, azim ve kararlılıkla çalışmak ve bu videoda işlediğimiz bireyselden toplumsala dönüşümün adımlarını aslında hangi adımlardan geçerek yapabileceğimiz çok açık ve net. Dolayısıyla bir soruyla kapatayım. Bugün en yeni ve en son ne yaparak dönüşmeyi seçersiniz?